Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyuncak göstereceğim. Babamın çocuklğundan kalma, ta 40 yıl öncesinden. Bu başka şeyler de yapıyormuş. Bakın. İhtiyacımız olan şeyler bir tane cetvel. Şöyle göstereyim. Ben cetvel yapıyorum. Esnek cetvel olursa daha iyi olur ama kırılmaz. Esnemez. Bir de ip. Şöyle. Bunlarla ne yapacağımı anlayanlar vardır belki arkadaşlar. Şöyle koyayım telefonu. Abi koysana. Arkadaşlar bakın. Şimdi size göstereceğim bakın. Yakın çekim göstereyim hatta. Şöyle. Şöyle şöyle yapmıyor muyduk ya? Neyse arkadaşlar, ben o işlere çok uğraşmayacağım. Şöyle yapıyoruz. Bakın. Geliyoruz, koyuyoruz. Tamam mı? Şu ipi şu şekilde geçiriyoruz. İpi cetvele geçiriyoruz abi. İpi cetvele geçirdikten sonra herhangi bir hedef olabilir. Ya da hedefsiz de yapabilirsiniz. Zaten oyuncağımız tamamlandı. Arkadaşlar bakın. Şurada bakın böyle bir şeyler oldu. Neresi daha yakınsa şuraya ya da şuraya, oradan atın derim. Yani abi bakın. Bir salise bir görüntü olacak. Hemen görmeniz lazım. Cidden bak, bir salise göreceğiniz, bardak gidecek sonra. Bakın hatta gösteriyorum. Uzaklaştım abi. Atıyorum. 3, 2, 1. Görebildiniz mi? Çok minimum gözüküyor böyle. Bak şu var ya. Geç yok. Direkt. Abi şu hızda kayboluyor bak. Bu hızda kayboluyor zaten. Hiçbir bok da yapamayız. Oğlum video cidden o ekrandaki gibi mi kasıyor lan? Neyse. Abi bakın şöyle. Bunu ama birine vurmayın. Bu arada ip demiştim ya ben buna. Lastik bu. Esneyen bir şey. Şöyle esneyebiliyor bayağı. Cetveli kapsayabilecek kadar olsun yeter ama. Neyse bay bay. Ben bununla oynayacağım.